Merhaba. Bu videoda WordPress kurulumunu anlatacağım. WordPress kurulumumuzu FileZilla isimli program ile serverımıza atarak yapacağız. Öncelikle WordPress'imizi tr.wordpress.org isimli resmi siteden indirebiliriz. Ben daha önce indirmiştim. Buradan dosyam hazır şu anda. FileZilla ile de sitemize bağlanıyoruz. Sunucu ismine site adresimizi yazıyoruz. Kullanıcı adı ve şifre hostumuzun bize verdiği ve muhtemelen cPanel'le aynı şifre ve kullanıcı adıdır. Kullanıcı adı ve şifremizi de girdikten sonra hızlı bağlana tıklıyoruz. Ve gördüğümüz gibi uzak serverdaki dosyalarımız listeleniyor. FileZilla programını filezilla-project.org adresinden ücretsiz olarak indirebiliriz. WordPress kurulumumuzu www klasörü ya da public_html klasörüne kurabiliriz. İkisinde de dosyalar birbirine kopyalanır. Klasörümüzü açtık. WordPress dosyalarımızı indirmiştik. Burada WordPress'in içinde gördüğünüz gibi wp admin, wp content ile başlayan bir sürü dosyalarımız var. Hepsini seçerek sürükle bırak yöntemiyle public HTML klasörümüze bırakıyorum. Kurulum başladı şu anda. Dosyalarımızı atıyoruz daha doğrusu. Kurulumumuz devam ederken biz de MySQL veri tabanımızı oluşturalım. Bunun için cPanel'e girmemiz gerekiyor. Site adresimizi yazdım. Site adresimizin sonuna /cPanel yazarak panelimize giriş yapıyorum. cPanel'imiz açıldı. Dosyalardan MySQL veri tabanlarına tıklıyorum. Ya da MySQL veri taban sihirbazında kullanabiliriz. Burada adım adım otomatik olarak kurulabilir. Veri tabanı adı. Veri tabanı adımızı istediğimiz bir şekilde oluşturalım. Daha sonra Kullanıcı adımızı oluşturuyoruz. Bir şifre oluşturalım. Şifre oluştururken Password Generator kullanabilirsiniz. Bu şekilde %100 güçlü şifreler oluşturabiliriz. Bilgileri doldurduktan sonra kullanıcı oluştur butonuna tıklıyorum. Burada hepsini seçiyoruz. Tek tek seçmek de mümkün. Fakat tüm özellikleri oluşturmak en güzeli. Sonraki adıma tıklıyorum. Şu anda MySQL veri tabanımız oluşturdu. Buradaki kullanıcı adı ve şifremizi herhangi bir yere not alalım. Daha sonra WordPress kurulumunda ihtiyacımız olacak. Şimdi FileZilla programına dönelim. Kurulum ne aşamada görelim. Bu şekilde bazen hatalar oluşabilir. Üzerine yazayım mı diye soruyor. Bu aktarım kuyruğu için sadece bu aktarım kuyruğuna uygula seçeneğini seçerek onaylıyorum. Şu kısımda da aktarılamayanlar olabilir. Buraya da sağ tıklayarak burayı boşalt ve yeniden kuyrukla seçeneğini işaretliyorum. WordPress dosyalarımızın tamamını FileZilla ile uzak sunucumuza attıktan sonra bu aşağı kısma yine bakıyoruz. Aktarılmayanlar varsa tekrar kuyruğa ekleyerek onların da aktarılmasını sağlıyoruz. Bu aşamada wp-config dosyası oluşturmamız gerekiyor. Bunun için internetten indirdiğimiz WordPress dosyalar içerisinde wp-config sample dosyasını editleyebiliriz. Ya da daha pratik bir yöntem olarak direkt site adresimizi yazarak site adresimizi yazıp tıkladığımızda WordPress bize uyarı veriyor. Wp-config dosyasına ihtiyacımız olduğunu söylüyor. Bu dosyayı buradan oluşturacağız. Yapılandırma dosyası yarata tıklıyorum. Burada bize neler yapmamız gerektiğini anlatıyor. Devam edebiliriz'e tıklıyorum. Evet. Buraya az önce cPanel'de oluşturduğumuz kullanıcı adı, veri tabanı adı, kullanıcı adı ve parolayı giriyorum. Şöyle basit bir parola oluşturmuştum. Diğer iki kısımla oynamaya gerek yok. Burası muhtemelen localhost'tur. Göndere tıklıyorum. Şimdi kuruluma başlayabiliriz'e tıklıyorum. Sitemizin başlığı.
Sitemize kendi isteğinize göre başlık yazıyoruz. Burada kullanıcı adı ve şifresi yazan kısmı WordPress admin panele girerken kullanacağımız bilgileri giriyoruz. Bu admin ismini değiştirmenizi tavsiye ediyorum, güvenlik açısından. Yalnız bu ismi yazar ismi olarak çıkacağını da unutmayın. Ona göre belirlersiniz. Ben yine basit bir parola oluşturuyorum. Buraya e-posta adresinizi yazıyorsunuz. Kurulumdan sonra ve daha sonraki iletişimlerde yorum gibi bize bilgi bu adrese gelecek. Bu alttaki kısmı Google ve diğer arama motorlarında görünmesi için işaretli bırakıyoruz. Ve WordPress'i kura tıklıyoruz. Şu anda WordPress'imiz kuruldu. Bu kadar basit. Girişe tıklıyorum. Ve buradan az önce belirlediğim kullanıcı adı ve şifremi giriyorum. WordPress kullanım adresi site ismimiz /wpadmin şeklindedir. Şu anda panelimiz oluştu. Bir de sitemize bakalım. Bu da WordPress'in kurulumunda otomatik olarak attığı temadır. Bu temayı ücretsiz temalar ya da isteğinize göre kendiniz kurabilirsiniz. WordPress kurulumumuzu tamamladık. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.